Aleyküm arkadaşlar. Ben Mekan. Ben Clash of Clans videolarını çekip kendi YouTube kanalımda sizlerle paylaşıyorum. Sizler de benim YouTube kanalıma abone olmayı ve beğen tuşlarına basmayı, yorumlarınızı yazıp bana destek olmayı unutmayınız arkadaşlar. Benim Sultan Sancar klanıma e, savaşmayı bilen aktif ve kalıcı kişiler e, alınmaktadır. Gelebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, bugünkü Clash of Clans videomda ben sizlerle beraber aynı anda iki tane köyümde altıncı inşaatçı alımını yapacağım ve sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. altıncı inşaatçı e, almak için yapılması gereken görevlerden kısaca bahsedeyim arkadaşlar. altıncı inşaatçı almak için öncelikle şurada e, okçu kulesi bir tane, bir tane top, bir tane de havanınızı e, usta inşaatçı tarafından geliştirmeniz lazım arkadaşlar. Usta inşaatçı dediğimizde şuradan inşaatçı köyümüzden, yan köyümüzden diye de adlandırıyoruz bazen. E, yan köyümüzden e, usta inşaatçı gelip orada e, bizim savunmalarımızı, okçu kulesinin topu ve havan topumuzu geliştirmek, gelişme, geliştirmektedir arkadaşlar. Ve burada e, bir tane e, yan köyümüze bir tane savunma, e, köy savunmasını dokuz seviye seviyeye kadar yükseltmeniz lazım arkadaşlar. Ben de burada e, çoklu havanı yükselttim. Ve bir de şurada laboratuvardan arkadaşlar herhangi bir askeri on sekiz seviyeye kadar getirmeniz lazım. Ben de kendi kullandığım gece cadısını on sekiz seviyeye kadar getirdim arkadaşlar. Siz de herhangi kendi e, bu köyde savaş yaptığınız bir askeri on sekiz seviyeye kadar getirebilirsiniz. Ve şurada savaş makinesi ve şurada helikopteri, savaş helikopteri yani. Onu ikisi toplamda beraber kırk beş seviyeye kadar gelmesi lazım arkadaşlar. Bu görevleri yaptıktan sonra altıncı inşaatçıyı alabilmek için şuradaki yükselt diye yazar arkadaşlar. Bob'un kontrolü. Bu bir seviye şu an. Bu görevleri yaptıktan sonra şöyle mesela göstereyim size. Hepsi görevler e, yapılmış halde gördüğünüz gibi. Yaptıktan sonra şöyle yükselt diye gösteriyor size. Bir seviye ya şu an. Şöyle yükselde bastığınız zaman e, üç seviye, iki seviye, üç seviye olur. Ve gene bir kere yükselttiğiniz zaman dört seviyeye kadar yükselir arkadaşlar. Ve ondan sonra tamamdır iş. Yani altıncı inşaatçıyı da almış olduk bu köyümüzde arkadaşlar. Şimdi burada tamamlandı diye yazıyor arkadaşlar. Birkaç tane e, söylemlerde bulunuyor bize. Yan köyümüzdeki inşaatçı arkadaşımız. Şöyle merhaba Adem Baba. Merhaba insan dostum. Eyvallah. Yani şöyle bir yardım etmesi için sizlere gönderiyoruz falan diyor yani. Bir aksilik ol- olduğunu fark etmezler mi falan diyor. Fark etmezler arkadaş. Sıkıntı yok. Şimdi bunu şöyle e, alacağız arkadaşlar.
Ve buraya geçtiğiniz zaman görüyorsunuz yerleştirilmiş binalar diyor. Üstüne bastığınız zaman şimdi şurada biz bunu herhangi bir yere yerleştireceğiz. Mesela şu köşeye yerleştireceğim arkadaşlar şimdilik. Heh, yerleştirdim. Şimdi bir tane e, iş, işçi inşaatçımız yani boşta yani. Şu an beş tane vardı. bir, iki, üç, dört, beş tane e, inşaatçımız vardı. Şimdi altıncıyı da aldığımıza göre ona da bir tane iş verelim hemen e, yükseltmelere başlasın ve köyümüzün yükseltmeleri hızlansın arkadaşlar. Şöyle haydi topu basalım. Top zaten e, düşük seviyedeydi. Çünkü bu köyümüz zamanında biraz erken bastıydım. Hızlı hızlı. O yüzden savunmaların çoğu düşük kaldı arkadaşlar. Şimdiden yavaş yavaş yükseltiyorum. Şimdi isterseniz ikinci, altıncı inşaatçı alacağım köye geçelim. Ve hep beraber ikinci inşaatçı, e, ikinci, altıncı inşaatçı alacağımız köyü, köyde altıncı inşaatçıyı alalım arkadaşlar. Şöyle. Şimdi burada e, Başkent Savaşı'nın bonusları yani altınlardan Başkent Savaşı'ndan gelmiş olan madalyalar geldi. Onları gösteriyor. Rütbeyi düşürmüşüz. Sıkıntı yok, olabilir. Şöyle hemen geçelim. Bu da benim Sultan Sancar on üç belediye binası olan köyüm. Şimdi burada da altıncı inşaatçıyı alacağız arkadaşlar. Ee, aynı anda dediğim gibi burada da e, orada öbür köyümdeki yaptığım gibi dört tane görev vardı altıncı inşaatçıyı almak için. O görevlerin hepsini de bitirdim ve şimdi buradan da hemen şöyle yan köye geçiş yapalım hızlıca. Burada da gördüğünüz gibi şurada e, yükselt diye yazar. Üstüne bastığımız zaman Bob'un kontrol bir, bir seviye. Burada da göstereyim size. Hepsi tamamlanmış halde arkadaşlar görevlerin. Altıncı inşaatçıyı rahat rahat alabiliriz. Şöyle şöyle üçüncü seviyeye kadar. Dördüncü seviyeye çıkarttığımız zaman tamamdır iş. Tamam. İşte bu kadar. Aynı ee, söylediği sözleri buradaki inşaatçı da söyleyecektir. Öbür köydeki söylediği, söylemiş olduğu sözleri. Tamam, merhaba. Şimdi oyuna yardım etmek için senin köyünü gönderiyorum diyor. Tamam. Ee, kimse bir tuhaflık olduğunu fark etmez değil mi? Fark etmez amca. Devam edelim. Şimdi aynı öbür köydeki köyümdeki yaptığımız gibi şuradan ana köye geldiğinde yerleştirmiş binalar diye önüne çıkıyorlar. Şurada hemen şunu da şuraya bir yere bir yerleştirelim arkadaşlar hep beraber. Şurada bir yerde yer varsa Nereye koyabiliriz arkadaşlar? Şimdilik şöyle yapalım. Şunu, şuradan bir tık yer açmamız lazım arkadaşlar. Yer açtık. Şimdi onu nereden alabiliriz? Şurada tasarım düzenle var arkadaşlar. Anam burada değilmiş ya. Dur bir dakika. İptal ettik. Ha, önümüze buradan geldi ya. Tamam. Buradan geldiyse buradan şöyle şu köşede yer açmıştık sana. Şuraya yerleştirdik arkadaşlar. Burada da altıncı inşaatçıyı almış olduk. Şimdi burada zaten önceden de bir tane inşaatçımız boştaymış. Şimdi burada da e, boşta olan inşaatçılarımızın hepsini çalıştırmak için iş verelim onlara. Boş yatmasınlar. Boş yatanı Allah da sevmez de, demişler. O yüzden e, ne, ne verebiliriz? Ne yükseltebiliriz? Şurada ağır, ağır savunmalara bir bakalım. Mesela şurada X Y. X Y. Haydi yükselsin. X Y'lerin bir tanesini yükselsin. Şimdi burada ee, iksir deposu. Haydi ben şu altın deposunu yükselteceğim. Haydi hayırlı uğurlu olsun. Altıncı inşaatçımızı da şöyle inşaat yükseltmelerine e, dahil ediyoruz. Ve inşaat yükseltmelerine başlamış oluyor arkadaşlar. Bugünlük arkadaşlar bu kadar. Benim sizlerle paylaşacağım video. Aynı anda iki tane e, köyümde altıncı inşaatçı alımını yaptım sizlerle beraber. Umarım sizlerin de işinize yarar diye düşünüyorum arkadaşlar. Çok da zor değil. Bazı kişiler şu yan köyüne savaş yapmayı veya e, yan köyüne geçmeyi bile sevmiyorlar. Yani hiç yani orada savaşayım veya orada köyüm varmış gibi de davranmıyorlar. O yüzden çok yazık ediyorlar. Çünkü altıncı inşaatçıyı almak demek e, köyünüzü daha da hızlı bir şekilde yükselt, yükseltebilmek demektir arkadaşlar. O yüzden acele edin ve yan köyünüzden altıncı inşaatçıyı almayı unutmayınız arkadaşlar. E, bugünlük e, sizlerle paylaşacağım video bu kadar. Umarım sizlerin de işinize yarar. Bir dahaki videolarımda görüşene kadar e, sağlıkla kalın. İyi seyirler dilerim. Görüşmek üzere arkadaşlar.